Şimdi önce biz eşimizde narsizm var mı yok mu nasıl anlayacağız? Önce ona bakalım. Acayip. Narsiste 3 temel özellik var. Buna bakacaksın. Bunu yakalarsan yüksek ihtimal. Bu ilişkilerde çok sıkıntılı. Karı koca ilişkisinde. Böyle etmese ben söyler miyim böyle ya? Adam bir narsist, bir narsist. Narsist eşlerde en büyük sorun ne biliyor musunuz? Bak çok üzücü.
Merhaba Zafer Hocam.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Eyvallah, şükürler olsun. İyiyim.
Hocam, narsist eşle nasıl baş edebiliriz videoları çok güzel ancak genel olarak sürekli gelen bir soru var. Narsist insanları nasıl tanıyabiliriz?
Şimdi bu narsistlik konusunda Kelly McBride diye iyi bir araştırmacının çok iyi bir çalışması var. Ben size ondan bahsedeceğim.
Evet.
Şimdi önce bizim eşimiz, erkek ve kadın eşimiz narsist mi değil mi bunu nasıl anlarız? Bir şey itiraf etmek zorundayım. Çok üzücü, çok talihsiz. Narsistlerin, narsist problemli narsistlerin yani narsist hastaların %75'i ne yazık ki erkek.
Çok ciddi bir veri.
Bilimsel. %25 kadın. Çok üzücü. Çok talihsiz. Allah'tan ben o %25'teyim. <laughs> Hayır, hayır şaka yapıyorum. <laughs> Hayır şaka yapıyorum. Herkes kendisini oraya alma şeyinde, eğiliminde.
Doğru doğru. <laughs> Tabii ki.
Tabii. Şimdi önce biz eşimizde narsizm var mı yok mu nasıl anlayacağız? Önce ona bakalım. Narsiste 3 temel özellik var. Buna bakacaksın. Bunu yakalarsan yüksek ihtimal. Birincili, aşırı hayran toplama eğilimi. Herkes hayran olsun. Herkes ölsün, kendisi için bitsin. O yüzden konuşurken ikide bir bak bu da bana bayılıyor, şu da bana bayılıyor, bu da bana bayılıyor, bu da bana bayılıyor diye bayılanlar listesini tutuyor. Bayılmayanları linç etme. İkincisi empati yoksunu. Birinin üzüldüğünü anlayamıyor. Birisinin alındığını, rencide olduğunu, rahatsız olduğunu anlayamıyor. Bu çok kötü. Düşünsene, narsist birisi sana bir laf söylüyor, hakaret ediyor, aşağılıyor ve senin üzüldüğünü anlayamıyor yani burada. Psikolojide bunu aleksitimi diye tanımlıyorlar. Yani bir kişinin karşıdakinin duygusunu anlayamaması. Duygusal körlük problemi, sendromu. Çok önemli bir konuda üçüncü madde, narsist kendini bariz şekilde üstün görüyor. Bir şekilde üstün yani. Allah Allah.
Benim arkadaş gibi. O yüzden birileri eleştirince çok aşırı sinirleniyor. Ve sinirlendiğine de pişman ol. Mesela narsist biri sinirlenip kızdı, kalbini kırdı ya, geri dönüp gelip senin gönlünü almaz. Çünkü sen onu sinirlendirdin. O haklı. Anlatabildim mi? Narsisti çok iyi önceden anlamamız lazım bizim. Narsistlerin genel şöyle bir tablosu var. Ben bunu kadın erkek ilişkilerinde çok görüyorum. Narsistler mesela karısı adamı eleştiriyor ya. Adam diyelim narsist. Adam diyor ki hocam dışarıda bir sürü kadın hayran bana diyor.
Evet.
Bizim bu hanım diyor benim kıymetimi bilmiyor diyor, anlamıyor diyor. Ben ya diyor sohbet edemiyorum eşimle. Ya bizim zekamız da farklı diyor. Anlatabildim mi? Hiç başkalarında zeka yok. Hiçbir yetenek yok başkalarında. Var da işte idare eder yani. Ama kendisi acayip. Konuşurken bile aşağılıyor sen. Ha bırak bunları diyor ya. Boşver bu konular basit basit insan. Bir konuşuyor yüzünde müzünde itici. Sen sanki böcekmişsin gibi hissettiriyor sana. Bu ilişkilerde çok sıkıntılı. Karı koca ilişkisinde.
Böyle bir insanla evli olmak zordur herhalde.
Çok zor. Kadınlar çok sıkıntı yaşıyorlar. Hele adam başarılıysa işinde, narsistse, bir de parası varsa eyvah eyvah. Tabii.
Küçük dağları o yarattı.
Tabii yo, büyükleri de o şey yaptı. Yani küçüğe büyüğe bakmıyor. Anlatabildim mi?
Kötü bir tablo. Evet.
Tabii çok kötü. Yani kadının hiçbir değeri yok. Hiçbir güzelliği yok. Adamın o güzelliği sayesinde kadın orada yani. Yani adam sayesinde kadın var. Yoksa kadın beş para etmez. Yeteneksiz, beceriksiz yani. O idare ediyor onu. Öyle anlatıyor ki narsistler en hızlı öğrenilen ve en zor çözülen vakalar. Narsistin narsist olduğuna bir kere asla ikna edemez. Niye? Bunu söylüyorum ama söyleyene değil söylediğine bak hocam. Böyle etmese ben söyler miyim böyle ya? Adam bir narsist, bir narsist. Söylediğin şeyi de algılama sorunu var yani. Narsist eşlerde en büyük sorun ne biliyor musunuz? Bak çok üzücü. Aldatan erkek narsistse çok kötü durum. Çünkü kendisi bulunmaz Bursa kumaşı. Kadın bunu çekmek zorunda. Ve itici bir şekilde ben şunu duyan adamlar gördüm yani. Hocam diyor mecbur diyor yani. Mecbur çekecek diyor. Benden iyisi mi bulunacak diyor. Ne yaptık altı üstü diyor. Bir anlatıyor adam. Bakın narsist onun duygusunu anlayamadığı için ve kendisini üstün gördüğü için bu kadın bunu çekmek zorunda.
Başka yapacak bir şeyi yok modunda. Bakın çok dikkat edin. Narsistle evli bir kadın özgüveni güçlü, karakteri güçlü, psikolojisi sağlam olmak zorunda. Yoksa varlığı zarar görmeye başlar. Ben niye kadın diyorum? Çünkü çoğunluk narsistler erkek. O yüzden kadınlar özgüvenini geliştirmesi gerekiyor. O yüzden kadınlar psikolojik olarak güçlenmesi gerekiyor ki biz de bu konuda videolar yaptık, yenisini de yapacağız. Özgüveninizi geliştirmeniz lazım. Başka çare yok. Narsistle başka çare yok. Şimdi eğer narsist bu saydığım özellikleri olan bir nişanlınız varsa evlenmeyin. Çok çekersiniz. Ama evlisiniz, iki çocuğunuz varsa bu durumda tabii sizin tercihiniz ama kendi özgüveninizi ve karakterinizi geliştirmeniz lazım. Ve narsistleri bir uzmana götürecekseniz tek yolu var. Kendi hatalarını düzeltmek için gelmez. Sizi düzeltmek için gelir. Artık her şeyi de söylemeyeyim. İşte her şeyi söylemeyeyim ben yani. Siz anlayın yani. Sizi düzeltmek için gelir uzmana. Çok örneğini gördüm ben. Ancak öyle. Yani direkt düzelmese de böyle dolambaçlı yollardan düzelebiliyor. En zor düzelene. Kendi hatalarım, kendi eksiklerim, işte başım ağrıyor, işte bilmem ne, mutsuzum falan filan. Yani ona bulaşmayan bir şey olması lazım. O suçlanacağını düşünürse yine gelmez. Zor yani bu ama mümkün. Şimdi ben bununla ilgili özel bir video yapayım. Eşi narsist olanlar ne yapsınlar tek tek sıralayayım. Tamam. Şimdi bu videoda önce anlayalım. Özellikle nişanlılar, yeni evlenecekler, bu görecekler, iş ortağı olacaklar, ortaklık kuracaklar, bir şey yapacaklar. Narsistlerden uzak durun. Kişiliğiniz yok olur yani. 3 sene içerisinde yok eder sizi. Ama evliyseniz, durumu kurtaracaksanız o zaman size bir sonraki videoda bununla ilgili bazı yöntemler önereceğim.
Tamamdır hocam.
Tamamdır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Haydi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz. Görüşürüz.